Özgür'le devam ediyoruz. Aa, Özgür sağa da veriyor. Özgürcüm, korkusuz gibisin sen aslında.
Yalnız
Öyle mi? <laughs>
Bakayım acıyacak mı? Otur.
otur.
Şöyle otursam.
Otur otur. Acıyor mu?
Yo.
Otur o zaman.
Böcek var zannettim de.
Böcek var zannettim.
Ha, ondan. <laughs>
Özgür bu esprileri ne olacak?
Yalana bak.
Böcek var mıymış Özgür?
Ya Özgür Ozan kadar olamadın, olur mu böyle şey ama?
Var, ısırıyor.
Peki otur. Birinci soru.
<laughs>
Vermedim aslında. Ha, veriyor mu?
Böcek var orada, böcek.
Öyle mi gözüküyor?
Evet buyurun.
Böcek var.
Ah canım.
Birinci soruyla devam ediyorum. Hazır mısın Özgür?
Evet.
Acımayacak Özgür, hadi.
Peki derin derin nefes al. <laughs> Birinci soru. Sevgilini aradığında telefonda geriden kız sesleri geliyor.
Oo.
Sevgilin televizyondan diyor. Sevgilinin evine ani bir baskın yapar mısın? Tabii ki evet.
Yapılmaz mı?
Herhalde.
Bas. <laughs>
Ben de yaparım vallahi.
Ay ben hiçbir dakika durmam.
İkinci soru.
Sen bas bak.
Sevgilinin evine yaptığın başka bir ani baskın sırasında sehpanın üzerinde kenarı rujlu bir bardak görsen dedektifliğe başlar mısın?
Aman evladım.
Neye başlamıyorum duyamadım.
Anlasaydın. Evet mi hayır mı?
<laughs> Anlamadım ki.
Hayır.
Kız ben de anlamadım.
Dedektifliğe.
Aa, başlanmaz mı?
Hayır diyor yan taraf. Bu taraf evet.
Aa, aa, olmadı, olmadı.
Otur.
İnsan bir evet derdi ya.
Ne oldu? Değiştirmişsin.
<clears throat>
Yanlışlıkla verdik o zaman sana.
Geri al o zaman.
Yanlış, kusura bakma, geri alıyoruz, aldık.
<laughs> Teşekkür
Geri aldık acını.
Geri aldık.
ederim.
Aldık mı?
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Üçüncü soru. Sevgilinin saçları bitlenmiş. Bitlerin kırılana kadar görüşmeyelim der misin?
Yok canım.
Evet diyor yan taraf.
Ben hazırlayayım. <laughs>
Bak daha yapmadan yapıyor.
Bayağı bir hoşuna gitti vallahi. Peki devam. Özgür bakayım ne kadar dayanacaksın. Otur bakayım. Otur.
Evet, dayanıklı bir adama
Dayanayım mı?
Otur.
benziyorsun sen.
Sana şey yapalım mı pazarlık? Beş saniye sürekli vereceğim.
Tamam yapalım. Tamam.
Dayanırsan diğer soruları sormayacağım. Hepsine doğru kabul edeceğiz.
Kabul.
Kabul. Ay sen hiç duramazdın şimdi.
Sen iki dakika otur yerinde ya. <laughs>
Hazır mısın?
Evet.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, beş,
İki, üç, dört, beş. Bitti.
Yeter mi?
beş.
<laughs> Yeter bence.
Vallahi harika.
Vallahi bravo. O zaman yerine geçiyorsun. Bir dakika o zaman madem haksızlık diyorsun.